Bu kadar çabuk haberi olmuş olabilir mi ya?
Kimin?
Vallahi onu sen söyleyeceksin. Babanı aldırırken çok patırtı çıkardın mı?
Kimi aldırırken?
Ya babam ve onunla iş tutan birini ihbar ettik. Delilmeli de var. Ucu Baybars'a dokunuyor.
O mu yaptı diyor.
Yani bu tutuklama işini sessiz sedasız hallettik aslında. Basına falan yansımadı bir şey.
Haberi olması için basına gerek yok.
Alanlar da Batu'nun adamları.
Ya tamam Batu güvenilir ama bilmiyoruz ki başka bir adamı var mı? Haberi olmuş mudur?
Efe! Nereye?
Babama. Sen hemen izin çıkart. Bahar'ın telefonundan takibe başlasınlar, tamam mı? Hemen.
Tamam abi. Benim ne ya? Sen bize bir izin ver.
Nerede bulurum bu herifi?
Hayrola? Sabah ağzın kulaklarına varıyordu. Şimdi işler tersine döndü galiba.
Nerede bulurum bu herifi?
Ben sana onun nerede olduğunu söyledim. Ele geçiremediysen bu senin hatan. Geçmiş olsun. Tek bir şansın vardı Efe. Tek bir şans. Şimdi çoktan benim burada olduğumu öğrenmiştir.
Başka adamlarım var içeride.
Yok. Bir adamı var. Onu da sen içeri aldın.
Bülent olamaz. Değil mi? Bülent'i memurlar aldı. Başında memurlar vardı. Bülent olamaz.
Peki Bülent avukatını aramış olabilir mi? Olabilir. Bu onun en doğal hakkı. Peki görüştüğü kişinin avukatı olduğuna emin misin? Peki Bülent hala benim gibi göz altında mı? Her şeyi mahvettin. Her şeyi. Aptal. Beni içeri almanın cezası olmayacağını mı zannettin? Bundan sonra ne olacaksa senin yüzünden olacak. Bedelini ödemeye hazır ol Efe komiser.
Nasıl olabilir Batu böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl olabilir oğlum?
Ya abi ben de sen gittikten sonra haberim oldu. Avukatı gelmiş.
Ya ne avukatı Batu? Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Abi babanın delilleri sabit ama Bülent'in evine gittik baktık. Hiçbir şey yok. Telefonuna baktık, bilgisayarına baktık, soruşturma bir
Nerede bu herifin evi?
İzninizle.
He Efe.
Ne oldu, ne yaptın, çıktı mı bir şey?
Ya bu Bahar alsın diye Hüseyinleri yolladım. Bahar ortada yok. Çocukları perişan etmişler.
Peki var mı gören eden falan?
Yok. Yok.
Benim aslında mevzuya dair bir fikrim var ama emin olmam lazım.
Neyi anladın? Bir şey mi buldun?
Babamın yanına gittim bu işle alakası var mı diye ama yok gibi görünüyor. Bülent konuşmuş. Baybars'a söylemiş hakkında soruşturma açıldığını.
Şerefsiz köpek.
Ama ben halledeceğim onu, sen merak etme. Ne biliyorsa öğreneceğim. Sadece delilik yapma, tamam mı? Kafana göre hareket etme. Ben sana haber vereceğim, tamam?
Bekleyemem Efe, bekleyemem.
Geldim, patlama.
Efe! Lan şerefsiz herif. Sen uçurdun değil mi haberi onlara? Sen öttün değil mi lan şerefsiz? Yırttım zannediyorsun ama yırtamayacaksın oğlum. Adnan'a atarım suçu diyorsun değil mi? İftira eder geçerim zannediyorsun değil mi? Çekil lan! Geri bas! Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım oğlum. Senin yakanı bırakmayacağım.
Sadece sen değil. Onlar da bırakmayacak zaten.
Niye? Sen üzerine düşeni yapmadın mı? Uçurdun haberi, yırttı onlar da sayende. Daha ne yapacaksın oğlum? Ne yaptın lan? Ha? Memurları uyuttun orada, avukatımı arıyorum ayağına. Sonra gittin kılıcı mı aradın? Ya da Baybars'ın ayakçılarından birini.
Kılıcı. Hadi. Çıkart. Bir ses kaydı filan al. İleride işine yarar.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Bu kadar zamanın kalırsa tabii. Ben niye konuşuyorum şimdi Efe? Ha? Ya sen o kayıtları versen ne olacak? Ha? Ben soruşturmadan yırtsam ne, yırtmasam ne mal? O dava açılıncaya kadar elli kez harcarlar beni.
Onlara seni yaşatmaları için bir sebep verdin.
Ben hayatta kalmak için ne gerekiyorsa onu yaptım.
Ama işte yetmeyecek. Onu da biliyorsun değil mi? Bir omurgasızlık daha yaptın. Birkaç gün daha kazandın. Ama sonuç değişmeyecek biliyorsun değil mi? Yine de ben sana bir şey diyeyim mi? Hala bir fırsatın var. Hala şansını zorlayabilirsin bence. Madem öleceğinden bu kadar eminsin, madem kurtulamayacağını düşünüyorsun, hayatında bir kez olsun doğru olanı yapma fırsatın var.
Ne demek şimdi bu?
Bu telefon bitene kadar düşün bence. Söyle.
Eve gel.
Ne oldu?
Neredeysen çık eve gel.
Çok vaktin olmadı ama belki doğru kararı vermişsindir.
Nerede olduklarını bilmiyorum.
Başka bir şey beklemezdim zaten senden.
Ama yerlerini tespit etmenin bir yolu bulunabilir. Baybars telefon kullanmıyor zaten. Kılıç da sürekli hattını değiştiriyor. Ondan zaten her telefonu açtığında kendini tanıtıyor Kılıç ben diye.
Ne zaman konuştunuz en son?
Sen Adnan'ı aldırdığında benim hakkımda da soruşturma açtığını söylemek için aradığımda konuştum. Ama şimdiye o numara çoktan değişmiş olabilir. Ne bakıyorsun oğlum? Çıkar telefonunu. Yaz söyleyeceğim. Çıkar.
Hah, alo.
Batu, şimdi sana bir numara gönderdim.
Ha bu ne abi?
Kılıç'ın en son konuştuğu numara bu. Hemen yerini tespit ediyorsunuz, tamam mı?
Ha tamam ben de abi ben bakarım şimdi.
Hadi eyvallah.
Ee, şey... E, numara vereceğim. Onun yerini tespit etmemiz lazım hemen.
Ne oluyor?
Kılıç karşıma çıktı.
Ee?
E'si Bahar'ı kurtarmak için Baybars sınır dışına çıkaracaksın diyor.
Ne?
Ya bizde her numara var ama bu işleri bilmem. Mesut. Mesut arayın gelsin, o bilir bu işleri, o halleder bir şekilde. Bahar'ı kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Ne gerekiyorsa.
Sanki yetecekti.
Ne diyorsun lan sen?
Bu herife diyorum nasıl güvenebiliriz, nasıl emin olabiliriz diyorum. Hadi hayatımızı herifin kaçmasına yardımcı oldun. Eyvallah. Ben de yaşadım bunu.
Ee?
E'si kardeşim bu herife güvenemezsin diyorum. Nereden biliyorsun Bahar'ı yanına alıp götürmeyeceğini? Nereden biliyorsun ateşi saklamayacağını? Ya iş bittikten sonra...
Yeter.
Kardeşim, bu herif senden bile yardım istiyorsa gerçekten çaresiz durumdadır. Tamam, anla artık şunu. Bu herifi avlamak için son şansımız bu. Konuştum Bülent'le, aldım Kılıç'ın numarasını. Yerini öğrenmemiz an meselesi.
Ben öyle bekleyemem. Bak ateş ortada yok, Bahar ellerinde.
Beklemeyeceksin zaten. Al Batu arıyor. Söyle Batu. Tamam hemen konumu at bana, tamam. Hadi.
Risk alamam ben.
Asıl onun dediğini yaparsan risk alacaksın.
Sen olsan ne yapardın?
Doğruyu mu söyleyeyim?
Doğruyu söyle.
Ben çaresizliğin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden işimi şansa bırakmazdım, bırakmadım da. Sevdiğim kadını kurtarmak için babamın katilini saldım.
Kimi?
Babamın katilini. Tamam. İnsan sevdiğini kurtarmak için can düşmanına da boyun eğiyor. Eyvallah, bunu biliyorum. Benim sana sorum şu. Bu herifin dediklerini yaptığında Bahar'ı kurtarabileceğinden emin misin? Bence de.
Elimizi çabuk tutarsak yetişebiliriz hala polisten önce.
Neredelermiş? Yoklar hala ortada.
Gelecekler, başka şansları yok.
Siz ne yaptınız?
Geldi herkes, varmak üzereyiz, az kaldı.
Efe.
Ha.
Dikkat edin.
Eyvallah. Gözün arkada kalmasın, alacağız onları. Sen de dikkat et.
Heh. Bak buradan başlıyor depolar.
Güzel. Biz de başlıyoruz o zaman.
Efendim Efe?
Şesu, ilk depoya biz gidiyoruz.
Tamam. Biz diğerine bakacağız. Mesutlar da öbürüne bakacak o zaman.
Tamam, hadi eyvallah.
Tamamdır.
Burası değil. Burası değil, arabalara, arabalara.